Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Quantum'la birlikte yedek kasaba çekiyoruz da oyun kasıyor mu? Bende mi öyle? Kanka oyunda böyle hafif bir yavaşlama var mı sende de? Tamam o zaman. Evet arkadaşlar, gerçekçi araba modlarını bulduk. Merak ederseniz yoruma yazın, ben size cevap veririm. Böyle gördüğünüz gibi bu mod, sonra bu mod, sonra böyle, neyse merak ederseniz ben size yazarım arkadaşlar cevaplarını. Yoruma yazın abi araba modunun adı ne falan diye. Gereken modları söylerim. Sonra işte neyse arkadaşlar, yedek kasabamız vardı. Bu yedek kasaba 2 şehir yani 2 bu arkadaşlar. Bu da daha eski sürüm ama daha güzel. Ama daha hiçbir şey yapmadık tabii ki de. Hemen şöyle şey yapalım. Oyun biraz kasıyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Allah! Oyunun bug'a girdi ha. Ha tabi direksiyon biraz şekli biraz kötü olabilir arkadaşlar ama araba çok iyi. Hayır, şekli kötü kanka. Ama güzel yani arkadaşlar. Bayağı güzel. Bir sürü gerçek hayattaki tüm arabalar var arkadaşlar. Evet. Bir de bir mod, bir şey daha var arkadaşlar. Şöyle.
Ben biraz daha uzatacağım arkayı.
Tamam. Arkadaşlar bu da eski tarz arabalar var bunda da. Neyse gidelim. Oğlum çok karanlık oldu ya. Işık koyacağım da ışık modu nerede? Ha? Şöyle duvara asılabilir koyacağım arkadaşlar. Ha şöyle.
Bence iki kat.
Kanka abartma ya. Kaç tane araba alacağım? Benim zaten şu 4-5 araba benim yerime yetiyor. Arkadaşlar ben mafyayım, o yüzden siyah arabam var genellikle. Tabi siz göremiyorsunuzdur diye sabah yapacağım. Aa, oyunun bug'a girdi. Heh. Bir yerleri kıra kıra geldim ama neyse. Ha, orayı kırmışım. Oha, dümdüz etmişim. Ben kapı koymayacağım kanka ya. Sen de ve benden, sen ve ben varım kanka. Kim var başka? Bence sen de koyma.
Koydum oğlum.
Çünkü
Sanki araba fabrikası.
hı. Lan niye gidemiyorum ya?
Zengin
<coughs> <coughs> Evet.
De benim evden
Allah. Oğlum Lamborghini çok hızlı ya. Bir dakika ben bir turlayacağım. Lan kontrol edemiyorum. Bir dakika. Kanka kontrolü o kadar zor ki. Kontrolü zor. Lan. Selamünaleyküm. Kanka senin yere girdim. Senin yere girdim. Kontrol çok zordu. Dur geri çıkayım. Dur bir daha gireyim. Tamam şuradan çıkıyorum. <laughs> Adamın yerine girdim çıktım. Girdim çıktım arkadaşlar. Evet. Evet arkadaş, bu evlerde bir tane YouTuber abinin de YouTuber'ın adını söyleyince video daha önceden de söylemiştim. Paylaşmamı izin vermiyor YouTube. Yani yükletmiyor. O yüzden söyleyemiyorum. Yani eskiden bir kere söyledim diye çektiğim video çöp olmuştu arkadaşlar. Öyle bir an. Videoyu paylaşmama izin vermemişti. O değil de yamuk yumuk koydum arabaları. Oğlum Mercedes çok havalı duruyor ya. Ben BMW'ciyim ama. BMW benim hasımdır, kraldır. Bismillah.
Benim lambam
<laughs> Senin Lambo ne oldu? Arkadaş Lambo takla mı atıyor? Oha.
Oğlum ismini niye?
Bir şey olmaz herhalde ya. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz yoruma ne yazın biliyor musunuz? Küçük fare yazın. Yok. En sevdiğiniz araba markasını yazın arkadaşlar. Hepsine kalp atacağım. Ve videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın ama tabii her zaman söylediğim gibi zorunda değilsiniz.
Ve yorum modu da merak ettiyseniz bana yazın, ben modu da söylerim size. Oğlum eve zarar vereceğim diye korkuyorum. Şu arabaları ara yollarda sürmek çok zor. Hepsinin dörtlüleri yanmış. Ulan mafya olarak araba sürmek de çok zor. Ben kuantumu koruyan büyük bir mafyayım arkadaşlar. Hemen şöyle. Lan nereye gidiyor? Kanka araba bir yere gidiyor. Aa! Araba kafayı yedi. Selamun aleyküm. Arabam ciddiyim kafayı yedi. Kanka duvarı kırarak uçarak geldi. Videodan görürsün BMW kafayı yedi. Duvarda bak yukarıdan uçtu, duvarı kırdı.